Birlikte Poppy'ye yedirelim. Hadi tut. Tut kızım. Al Poppy. <laughs> Sonra sen. Aferin benim kızım. Hadi geri koyalım. Poppy'ye sorar mısın doydu mu? Defne, Poppy de yediğine göre artık sıra sende. Hoppala. Aferin benim kızıma. Şimdi sıra Poppy'de. Poppy'ye de verelim. Şimdi sıra Defne'de. Oo. Aferin benim kızıma. Evet. Şimdi sıra Poppy'de. Oo. Aferin benim kızıma. Bunları alalım. Evet. Defne yemeğini bitirdi. Artık su içme zamanı. Çok susamış benim kızım.
<laughs> İşte Defne'nin yanına geldik. Hadi köpeğim gel. <laughs> Merhaba. Geldim, geldim.
Merhaba Mert. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi hazırsanız çıkalım. Manavdaki taze ürünleri kaçırmayalım.
Haklısın. Defne zaten karnını doyurmuştu. Hadi biz de çıkalım, alışverişimizi yapalım. İşte manava da geldik. Burada bir sürü meyve sebze var. Alışverişimizi yapabiliriz. Bir bakalım neler varmış Defne. Pancar, kırmızı lahana, patates, biber, havuç, kırmızı elma, yeşil elma ve armut. Defne havucu çok seviyor. Gel. Sepetimize havuç koyalım. Havuçlarımızı alalım. Mert, sizin neye ihtiyacınız vardı?
Biz de muz ve armut alacağız.
Onlar için de muz ve armut alalım. Yıkamadan yemiyoruz kızım. Sebze ve meyveleri yıkadıktan sonra yiyebiliriz. Hadi gidelim kızım.
Hadi biz de gidelim.
Evet, meyveler hazır. Bu Defne'nin. Al Defne. Muz Mert'in. Armut da köpeğin.
<laughs> Muz çok lezzetliymiş.
Hadi ben de yiyeyim, sen de ye. Meyveler gerçekten çok lezzetliymiş. Defne de çok beğendi. Arkadaşlar da çok beğendi. Hepiniz hoşça kalın.